Evet arkadaşlar, tekrardan cümleten selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Allah'ın kelamı, fermanı, mucizesi olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakiki bir tefsiri. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin iman hakikatleri olan Risale-i Nur külliyatından ezberden kayıtlarımız devam ediyor. İnşallah umumun istifadesine fayda olur. Bugünkü ezber kaydımızı istirahatgahımız olan evimize iş çıkışı yürürken yapmak istedim. İnşallah umumun istifadesine faydalı olur. Okuyacağımız bahis Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nur talebelerine tavsiyesi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir düstur. Risale-i Nur talebeleri Risale-i Nur dairesi haricinde nur aramamalı ve aramaz. Eğer ararsa Risale-i Nur'un penceresinden ışık veren manevi güneşe bedel bir lambayı bulur. Belki güneşi kaybeder. Hem Risale-i Nur dairesindeki halis ve pek kuvvetli ve her bir ferdine çok ruhları kazandıran ve her bir ferdine çok ruhları kazandıran ve sahabenin sırrı veraset-i nübüvvetle meşreb-i uhuvvet keranesini gösteren meşreb-i hıllet ve meslek uhuvvet ise hariç dairelerde olan o pedere ve o mürşide üç cihetle zarar vermek suretiyle bir pederi aramaya ihtiyaç bırakmaz. Bir tek peder yerine pek çok abileri buldurur. Elbette büyük kardeşlerinin müteaddit şefkatleri bir pederin şefkatini hiçe indirir. Daireye girmeden evvel bulduğu şıhını daireye girdikten sonra da her fert o şıhını ve o mürşidini dairede dahi muhafaza edebilir. Fakat şıhı olmayanlar ancak daire içinde mürşit arayabilirler. Hem Risale-i Nur, velayet-i kübra olan sırrın nübüvvet feyzini veren dersi hakikat dairesindeki ilmi hakikat dahi daire-i haricindeki tarikatlere ihtiyaç bırakmaz. Meğer tarikatı yanlış anlansın. Yani güzel rüyalara, hülyalara ve nurlara ve zevklere müptela ve ahiret faziletinden ayrı olan dünyevi hevesi ve zevkleri arzulayan ve merciyet makamını isteyenler nefis perestler ola. Bu dünya darul hizmettir, darul mükafat değildir. Ücret, külfet ve meşakkat ile ölçülür. Onun içindir ki ehli hakikat keşif ve kerametlerindeki ezvak ve envara ehemmiyet vermiyorlar. Belki bazen kaçıyorlar. Setrini istiyorlar. Her insanda bir kalp var. Bir kalp ise hem dairede hem hariçte olamaz. Hariçteki irşada hevesli zatlar Risale-i Nur talebeleriyle meşgul olmamalıdırlar. Çünkü takva dairesindeki talebeler irşada muhtaç olmadıkları gibi hariçte kesretli namazsızlar var. Onları bırakıp bunlarla meşgul olmak irşat değildir.
Eğer bu şakirtleri severse evvelen daire içine girsin. Onlara peder değil kardeş olsun. Fazileti varsa abileri olsun. Hem bu hadisede göründü ki Risale-i Nur'a intisabın çok ehemmiyeti var ve çok pahalıya düştü. Ve buna bu fiyatı veren ve bu yolda alemi İslam namına dinsizliğe karşı mücahit vaziyetini alan, mücahit vaziyetini alan aklı başında her insan o elmas gibi mesleğini terk edip başka mesleklere giremez. Bediüzzaman Said Nursi El-Fahrüddin Devrani hak söylemiştir. Amenna ve saddakna. Herkese hürmetler, saygılar.